Yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün 12 Mayıs 2021 günlerden çarşamba, saatlerimiz 14.07'yi gösteriyor. Hepinize yeni günde ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün temenni ederim. Bugün biliyorsunuz Arefe arkadaşlar, yarın Ramazan bayramının birinci günü. Ben şimdiden bütün arkadaşlarımın Ramazan bayramını en içten dileklerimle kutlarım ve hepinize sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Umarım şansımızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir Ramazan bayramı olur. Ama öncelikle sağlık, mutluluk ve huzur arkadaşlar. Hepinize sağlık, mutluluk ve huzur temenni ediyorum. Bunu en içten dileklerimle temenni ediyorum. Sevgili yarışseverler, bugün 12 Mayıs 2021 Çarşamba günü gündüz programı İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda koşulacak 9 koşuluk programla start alıyordu. Burada ikinci altılı ganyan analizimizi yaptık. Sıra geldi Elazığ at yarışları analizimize. Elazığ at yarışları analizime geçmeden önce bütün arkadaşlarımdan öncelikli ricam videonun sağ altında bulunan abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olmaları, kanalımızın yükselmesinde katkı sahibi, pay sahibi olmalarıdır. Bunu emeklerimin karşılığında bütün arkadaşlarımdan rica ediyorum sevgili yarışseverler. Ayrıca tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak, tahminlerimi yazılı olarak almak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz. Ya da küçük harflerle okangunertv@gmail.com mail adresimize mail olarak da telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz. Aynı zamanda Facebook'ta bir grup kurdum arkadaşlar. Beğenmeli bir grup. Eğer destekleriniz olursa hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Okan Güner ile Altılı Heyecanı diye Facebook'ta bir grup kurdum. Bu gruba da bütün arkadaşlarımızın destek vermelerini önemli rica ediyorum diyerek ben Elazığ at yarışları analizime geçiyorum. Elazığ'da 7 koşuluk bir program var. Altılı Ganyan ilk ayağı programın ikinci koşusuyla 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1200 mesafe kum pistte koşulacak dişlere mahsus handikap 14 yarışıyla start alacak. Burada özellikle takibimdeki bir isim Takibimdeki bir safkan var. Son yarışını ölçü almadığım Doktor Fon temsilcisi, yine Royal Abjar gibi bir safkanın torunu olan 4 numaralı Silver Fong isimli safkanı ben bu yarışta Emre Akkılıç idaresinde birinci şanslı isim olarak öneriyorum sevgili yarışseverler. Yine bu safkana sıkı rakip olmasını beklediğim yine takibimdeki bir isim Perfecte temsilcisi 3 numaralı Tomb Raider, özellikle son yarışında etkili bir üçüncülük elde etti. Bugün Mahmut Ünlü idaresinde benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine 9 numaralı Prenses Selin hayatın ikinci koşusunda gösterişli bir birincilik elde etti. Elazığ'da 12. aydan beri koşmamasına rağmen ben bugün 3. şanslı isim olarak önereceğim. Yine 5 numaralı My Dear Azra ve 7 numaralı Kızım Derin isimli safkanları bu koşuda sırasıyla değerlendiriyorum. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı 4 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1200 mesafe kum pistte koşulacak şartlı 4 dişlere mahsus yarışıyla devam edecek. Gruptan kaliteli bir isim var. Gruptan daha karakterli bir isim var. Lionheart temsilcisi 7 numaralı Queen Salima. Arkadaşlar 7 numaralı Queen Salima özellikle formda bir isim. Bugün Necmi Altın idaresinde piste çıkacak. 7 numaralı Queen Salima'yı ilk şanslı isim olarak öneriyorum. Son koştuğu şartlı 2 yarışta beğenimi kazandı bu isim. Bugün şartlı 4 yarışta öncelikli şanslı ismim olacaktır. Yine 1 numaralı Al Sima. Yine esasen bu gruptan kaliteli bir isim. Bir türlü kendisini toparlayamadı. Bir önceki yarışta güzel bir birincilik elde etmişti. Bugün Sayın Resul Ünlü'ye ait Mahmut Ünlü idaresinde piste çıkacak 1 numaralı Al Sima'ya da ikinci şansı veriyorum. Yine 4 numaralı Genç Nuray'ın kızı, ne zaman ne yapacağı belli olmayacak nitelikte bir isim. Bugün üçüncü şans vereceğim isim olacak ve son isim olarak da yine Zanjero'nun tayı 9 numaralı Derbentli isimli safkan da Mehmet Taşkaya idaresinde dördüncü şanslı isim olarak öneriyorum. Ve altılı ganyanın 3. ayağı 4 yaşlı Arap safkanlarının 2000 mesafe kum pistte koşulacak handikap 14 yarışıyla devam edecek. Burada da 7 numaralı Hasan'ın oğlu isimli safkan gerek pedigrisiyle gerek sikletiyle bugün Dikkatimi çeken isim oldu. Necmi Altın idaresinde 52,5 kilo sikletiyle ben öncelikle şansı veriyorum 7 numaralı Hasan'ın oğlu isimli safkana. Yine 5 numaralı Gündüz Kral Yakup Bey temsilcisi bugün Emre Akkılıç idaresinde ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine bu iki safkanın dışına çıkarsa 2 numaralı Öz Galip, safkan da bir Kancansan torunu, bir Öz Haber temsilcisi. Yine Mahmut Ünlü idaresinde 3. şans vereceğim isim olacak. Yine 1 numaralı Hilvan'ım ve 3 numaralı Çılgın Çocuk sırasıyla beğenimi kazanan isimler oldu. Ve altılı Ganyan'ın 4. ayağı 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 1900 mesafe kum pistte koşulacak şartlı 4 yarışı. Arkadaşlar son yarışında şartlı 3 yarışta Adana'da sizlere birbirine denk safkanların koştuğu yarışta sizlere banko olarak verdiğim 2 numaralı Şenalp yine burada bana göre uygun grupta, gerçekten safkan çok formda. Yani safkanın beden dili, hareketleri, pist hakimiyeti eğer aynı formunu devam ettiriyorsa bu safkan bu grubu yine rahat geçecektir diyorum. Ve altılı Ganyan'ın 4. ayağında Hasan Altundağ idaresinde Sezgin Bey torunu 2 numaralı Şenalp'i günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve altılı Ganyan'ın 5. ayağı 2 yaşlı İngilizlerin 1000 mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışı. 2 yaşlı İngiliz safkanlarının kısa mesafede kum pistte hız yarışı olacak. Arkadaşlar burada da yine 1 numaralı Deli Engin, orijinli beğendiğim bir isim. Serhas temsilcisi Siha Hero torunu 1 numaralı Deli Engin özellikle 4. geldiği yarışta beden dili çok hoşuma gitti. Bugün Mehmet Emin Doğan idaresinde 1 numaralı Deli Engin'i ilk şanslı isim olarak önereceğim. Yine 7 numaralı Ekürü Safkanlardan, evet arkadaşlar Ekürü Safkanlardan Wimrokot isimli safkanı da ikinci şanslı isim olarak önereceğim. Bu safkan aynı zamanda 3 numaralı Tüpçü isimli safkanla da ekürü olarak piste çıkacak. Yine 5 numaralı Last Sun bugün Mahmut Ünlü idaresinde beğenimi kazanan isim oldu. Son iki isim vereceğim. 6 numaralı Süper Seda ve 4 numaralı Yıldız'a Bakan, yine bütçe durumunuza göre burada değerlendirmeniz gereken safkanlardan diyorum. Ve programın kapanış koşusu altılı Ganyan'ın son ayağına geçiyorum. Son ayak analizimden sonra yine ufak altılı ganyan ve yedili plase analizlerim olacak sevgili yarışseverler. Aynı zamanda tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuzda tahminlerimi normal altılı, geniş altılı ve misli altılı şeklinde veriyorum arkadaşlar.
Ve her gün sahadan aldığım duyumları sizlere yine altılı olarak paylaşıyorum. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz. Ya da küçük harflerle okangunertv@gmail.com mail adresimize de telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz diyerek altılı ganyanın kapanış koşusu programın 7. koşusu olan son ayağa geçiyorum. 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 1600 mesafe kum pistte koşulacak handikap 13 yarışı. Arkadaşlar burada yine son yarışını çok beğendiğim bir isim var. Gerçekten çok farklı koştu. Bana göre grubun en kaliteli safkanı. Bugün ağır kilosuna rağmen Tamerinoğlu temsilcisi Bamka 3 torunu 2 numaralı Mengü Alp'i bugün Mehmet Ali Aktürk idaresinde öncelikli isim olarak öneriyorum. Yine 5 numaralı Rodriguez kalitesine inandığım bir isim. Bugün Halil Parıldar idaresinde ikinci şans vereceğim isim olacak. Benim oğlum torunu 5 numaralı Rodriguez. Yine 8 numaralı Özalp bugün ilk 3 safkan içerisinde değerlendirilmeli. Ali Reis'in tayı 8 numaralı, pardon arkadaşlar, Turbo'nun tayı 8 numaralı Özalp bugün, hatta bu safkan Devirkan gibi bir safkanın da torunu arkadaşlar. Yani Volga 2'ye dayanan bir kanattı var 8 numaralı Özalp'in. Bugün Mahmut'un idaresinde 3. şans vereceğim isim olacak. Yine 6 numaralı Ulu Bilge, 3 numaralı Tumbul Kavçinoğlu bir türlü birincilik elde edemedi biliyorsunuz. Ardı ardına size banko olarak vermiştim. Esasen kalitesine çok inandığım bir isim ama bir türlü istediğim gibi binemediler. Bu safkana biraz erken çalışmak gerekiyor. Yani sonu beklemeyin diyorum bu safkana. Yani bu safkanı gittiği yerde bırakacaksın arkadaşlar ama herkes sonu bekliyor. Virajdan sonra da kendini toparlayamıyor hantal safkan. 3 numaralı Tumbul Kavçinoğlu da benim bugün yine şans verdiğim isimler ve son isim olarak da 7 numaralı Gülçün Hanım isimli safkanları bu koşuda sırasıyla öneriyorum. Ve ufak altılı ganyan analizime geçiyorum. Ufak altılılarda altılı ganyanın ilk ayağında yine 4 numaralı Sivir Fong, 3 numaralı Tomb Raider, 9 numaralı Prenses Selin, yine 5 numaralı My Dear Azra ve 7 numaralı Kızım Derin isimli safkanlara yer vereceğim. Altılı ikinci ayağında ben 7 numaralı Queen Salima, 1 numaralı Al Sima ikilisine yer vereceğim. Altılıları burada yarı yarıya düşüreceğim arkadaşlar. Altılı üçüncü ayağında 7 numaralı Hasan'ın oğlu, 5 numaralı Gündüz Kral, 2 numaralı Özgalip, 1 Özür dilerim arkadaşlar. 1 numaralı Hilvanlım ve 3 numaralı Çılgın Çocuk isimli safkanlara yer vereceğim. Altıgan 4. ayağında 2 numaralı Şenalp'i bugün Hasan Altundağ idaresinde günün banko ismi olarak vereceğim. Son yarışında verdiğim gibi bu yarışta da banko isim olarak değerlendireceğim. Ve altılı ganyanın 5. ayağında 1 numaralı Deli Engin, 7 numaralı Vumurkot, 5 numaralı Last Sun, 4 numaralı pardon arkadaşlar 6 numaralı Süper Seda ve 4 numaralı Yıldıza Bakan isimli safkanları değerlendiriyorum. Ve programın kapanış koşusunda 2 numaralı Mengü Alp, 5 numaralı Rodriguez, 8 numaralı Özalp, 6 numaralı Ulu Bilge ve 3 numaralı Tumbul Kavçinoğlu şeklinde de bu koşuyu değerlendireceğim. Buradan da bir safkan çalmış olduk arkadaşlar. Ve yedili piyasa analizlerim olacak. Yedili piyasa programın birinci koşusuyla start alacak. Ben burada özellikle ekürü safkanlardan ilk yarışın çok beğendiğim bir isim arkadaşlar. 4 numaralı Supernatural isimli safkanı banko isim olarak değerlendireceğim. 7'li piyasanın ikinci ayağında 4 numaralı Sivir Fong, 3 numaralı Tomb Raider, 9 numaralı Prenses Selin, 5 numaralı My Dear Azra ve 7 numaralı Kızım Derin isimli safkanlara yer vereceğim. 7'li piyasamızın 3. ayağında 7 numaralı Queen Salima ve 1 numaralı Al Sima diyeceğim. 7'li piyasamızın 4. ayağında 7 numaralı Hasan'ın oğlu, 5 numaralı Gündüz Kral ve 2 numaralı Özgalip üçlüsünü yeterli görüyorum. 7'li piyasamızın 5. ayağında 2 numaralı Şenalp bankomuz olacak. 7'li piyasamızın 6. ayağında 1 numaralı Deli Engin, 7 numaralı Vummerkot, evet arkadaşlar yine 5 numaralı Last Son, 6 numaralı Süper Seda isimli safkanlara yer vereceğim. 7'li piyasamızın son ayağında da 2 numaralı Mengü Alp, 5 numaralı Rodriguez, 8 numaralı Özalp ve 6 numaralı Ulu Bilge isimli safkanlara yer vereceğim. Ve hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize hayırlı bayramlar dilerim. Ramazan bayramınız mübarek olsun. Destekleri olan bütün arkadaşlarıma canı gönülden teşekkür ediyorum. Dediğim gibi Facebook'ta bir grubumuz var. Okan Güner ile Altılı Heyecanı. Beğenmeli, takip etmeli bir grup. Beğenirseniz, takip ederseniz hepinize minnettar kalırım arkadaşlar. Hepinizin desteklerini bekliyorum. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.